Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bize İstanbul'dan geliyor. Aslında olay 2022 yılında oluyor. Daha yeni bir gelişme var. Ondan dolayı bu videoyu şu anda yapıyorum. İki tane polis, bir tane polis denetleme noktasında bir aracı durdurmaya çalışıyor. Aracın içerisinde iki kişi var. Bu araç direkt olay yerinden kaçıyor. İddianameye göre, polislerin verdiği bilgiye göre, aldığım bilgiye göre daha doğrusu söyleyeyim. Araç kaçarken polislere doğru arabayı kırıyor ve kaçıyor. Ondan dolayı polisler bu şahsı bir süreliğine kovalıyorlar. Bayağı uzun bir süre kovalıyorlar. Ve kovalamaca sonucu polisler bu şahsın arabasına çarparak bilerek durduruyorlar. Kısa bir süreliğine en azından. Ve orada habere göre bir silah çekme oluyor kaçan şahıs tarafından. Ve ondan sonra polislerden bir tanesi arabaya doğru ateş açıyor ve araba kaçmaya devam ediyor. Ama bu araba sonradan terk edilmiş olarak bulunuyor. Şoför ortada yok. Arabanın içerisinde yaralı bir 16 yaşında bir genç kız var. Bu kız hastaneye kaldırılıyor ve hastanede hayatını kaybediyor. Yaralı derken mermiyle yaralanmış birisi. Hayatını kaybediyor. Sonra tabii bir soruşturma başlanıyor. 2024 yılına geliyoruz. Yani şimdi polis 3 yıl boyunca tutuksuz yargılanıyor ve sonradan 25 yıl hapise mahkum oluyor. Şimdi benim çevremde Amerika Aynası sağ olsun, ben bayağı hele hele bu polis durumundan dolayı bayağı yetkili diyeyim. İsim falan konum vermeyeyim, isim de vermeyeceğim zaten. Yetkili insanlarla iletişimlere geçmeye başladım ve bayağı bilgiler topladım. Türkiye'de sistem nasıl işliyor ve bu kararlar nasıl veriliyor. Şunu öğrendim arkadaşlar, araştırmalarıma göre bir polis iseniz, hatta bir vatandaş bile iseniz fark etmez. Hani polis diyorum çünkü polisle alakalı konuşacağız burada. Bir polis bir müdahale vermişse silahıyla ve bu müdahale ölüm ile sonuçlanmışsa %100 direkt savcılar bir iddianame hazırlanıyor. Polis kesinlikle tutuklanıyor. Bazen tutuklu, bazen tutuksuz yargılanıyorsun. Duruma göre değişiyor. Yani siyah beyaz polisin haklı olduğu bir durum olsa bile polis yine de tutuklanıyor. Bir suçla suçlanıyor, cinayet. Ve hakim gidip bunun mahkemede beraatine karar veriyor. Bunu bizzat birinci elden aldığım bilgiler bunlar. Yani internette okuduğum şeyler değil. Telefonlarda saatlerce gerçekten yetkili insanlarla konuşarak aldığım bilgiler bunlar. Bu bence çok kötü bir şey. O zaman ben bir polis olsam, yani %100 adam benim üzerimde olsun, beni bıçaklıyor. Bıçakla darbe bile alıyorum. Silahımı çekip vuruyorum adamı. Adam ölüyor. Ben yine de tamam %100 beraat edeceğim. Bu %100 denildi bana. Ama ben yine de bir cinayetle suçlanıyorum.
Bu iyi değil. Bu aslında çok berbat. Ülkeyi tamamıyla çok daha kötü yerlere getirebilecek bir şey. Bu tamamıyla farklı bir konu. Bunu başka bir videoda, buna başka bir videoda değineceğim ben. Neyse, şu andaki konumuza geri dönüyorum ben. Burada polis 3 yıl tutuksuz yargılanıyor ve hakime de 25 yıl hapis yiyor. Bunun iddianamesine de bakacağız. İddianame derken haberlere verilen kısmına bakacağız. Ondan sonra polislerin silah kullanma yasasına bakacağız. Ama bunları yapmadan önce arkadaşlar videomuz var. Tabii bu olayla ilgili bir video izleyeceğiz. Videonun kalitesi bayağı düşük. Maalesef başka yapacak bir şey yok. Video izleyelim. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Sonra yorumlarımıza başlayalım. Ama başlamadan önce arkadaşlar, Amerikali Aynasız bu kanala abone değilseniz, abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Ve böyle videoları sizler için yapmaya sürekli devam ederim. Umarım ilginizi çekiyordur. Aynı zamanda Instagram Amerikalı Aynasız Z'sine kadar yazmanız gerekiyor. Nedense hesabım arka plana atılmış. Kimse hesabımı bulamıyor. İnanmıyorsanız yazın Amerikalı Aynasız diye. Göreceksiniz. Ta Z'sini yazana kadar fan sayfaları çıkıyor. Anlamıyorum. Instagram. Ben de bıktım artık. Yapacak bir şey yok. Neyse, destek verirseniz sevinirim. Videomuza başlayalım.
Uygulama noktasından kaçtı, polise silah çekti. Aksiyon filmlerini aratmayan görüntüler İstanbul Bakırköy'de yaşandı. Bakırköy'de rutin kontroldeki polis ekipleri kendilerine yaklaşan araca dur ihtarında bulundu. Şüpheli sürücü uyarıları aldırmayıp kaçmaya başladı. D100 karayolunda yanındaki kadın arkadaşıyla birlikte trafiği birbirine katıp makas atarak kaçan şüpheli sürücü bununla da yetinmeyip polise silah çekti. Polis ekipleri de silahı görünce kendilerini korumak ve şüpheliyi durdurmak için ateş açtı. Yaşanan çatışma sonrasında şüpheli SK araçlara çarparak daldığı ara sokakta bir sitenin bahçesinde kaza yaparak durdu. Ancak kovalamaca bitmedi. Şüpheli bu kez de yaya olarak kaçmaya çalıştı ama kaçışı uzun sürmedi. Kısa sürede sürücüyü yakalayan ekipler kaçtığı araçta da incelemelerde bulundu. Araçta bulunan kadın yolcu YA'nın yaralandığı anlaşıldı ve kadın hemen hastaneye kaldırıldı. Hastanede doktorların tüm çabasına rağmen YA hayatını kaybetti. Araçta yapılan detaylı incelemede uyuşturucu maddeyle bir adet dolu tabanca şarjörü ve seyyar çakar tertibatı ele geçirilirken polise uzun süre direnen SK'nin kasten yaralama, tehdit, uyuşturucu madde kullanma gibi 17 ayrı suçtan kaydı bulunduğu anlaşıldı. Hastanede hayatını kaybeden YA hakkında da 7 kez kayıp ihbarında bulunulduğu belirlendi. Olaya ilişkin geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Evet arkadaşlar, gördünüz. Olay yerinden kaçan şahıs 17 değişik suçla sabıkası olan birisi. İşlerinden bir tanesi de kasten adam yaralama. Ya bu kişi hala dışarıda ve halen yani bu kendi niyetini belli etmiş bir insan. Kanunlar umurunda bile değil. Bak 17 tane sabıkası var. Halen polislerden kaçıyor. Silahı var. Bir de aldığımız bilgi de bu. Yani haberlerde verilen bilgi.
Polislere bir silah çekiliyor bu durdurma esnasında ki gördük aracın polislerden kaçtığını ve polisler o aracı nasıl durdurdu. Polis arabası çarptı, durdurdu. Oradan bir ateşleme var, tabii duyamıyoruz biz ama ateşleme oradan oluyor polisler tarafından. Aldığımız bilgiye göre polislere bir silah çekilme durumu var. Artık doğrultulmuş mu, silah direkt çekilmiş mi bilmiyorum. Tabii ikisi de berbat, birisi ötekisinden daha berbat. Orada polisler kendilerini koruma amaçlı bir tane polis ateş açıyor araba içerisine. Şimdi ateş açma konusuna hemen değineyim. Şimdi hareket halinde olan arabaya ateş açmak genelde o kadar iyi değil. Şimdi bu haklısın haksız anlamına da gelmiyor. Şimdi bir tanesi sana arabadan silahını doğrultmuştur. Başka çaren yoktur çünkü gerçekten ciddi bir tehlike var önünde, o tehlikeyi durdurmak için, kendini korumak için en azından kendini ya da etrafındakine bir ateş açarsın. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nde bile o kadar sevmediğimiz şeylerdir. Araba içerisine ateş açma olayı. Hani araba çok yavaş halindedir. Olay yerindedir, işte ilerliyor. Tam yani bizim elimizin altındadır. O farklı bir durum ama adam kaçıyor gidiyor. Kaçarken arkasından ateş açmak muhabbetleri olan şeyler. Yasalar çerçevesi içerisinde olan şeyler. Ama her zaman yani çok nadir yapılan şeylerdir. Sebebi yani arabayı kişiyi vursan bile o araba devam edecek. Gidip başkalarını ezme, çarpma ihtimalleri var. Bunları polisler düşünmek zorundalar. İşimizin bir parçası. Ama burada ben polis yanlış yaptı demiyorum. Alınan bilgiye göre polise silah çekiliyor. Polis kendisini koruma amaçlı arabaya ateş açıyor. Bazıları şey diyor işte, arabanın içini göremiyorsun, neden ateş açıyorsun? Doğru, bunları da ele almak gerekiyor. Arabanın içerisini göremiyorsun, ne var ne yok göremiyorsun. Ama aldığımız bilgiye göre polise bir silah çekiliyor, polis de ona bir müdahale veriyor. Eğer bu doğruysa ben burada bir sorun göremiyorum. Hani burada başka birisinin ölümüne sebep varsa, ya ölümüyle sonuçlanan bir olay varsa ki var ve bu kişi polislere silah çekmiş, Amerika Birleşik Devletleri'nde %100 diyorum arkadaşlar, o şoför o cinayetle suçlanıyor. Bu Amerika'da yazılan bir yasadır. Türkiye'de böyle bir yasa var mı yok mu lütfen siz bana söyleyin, ben şahsen bilmiyorum. Sen bir suç halindeysen, suç işliyorsan, o suçu işleme, ciddi bir suçtan bahsediyorum. O suçu işleme durumunda yanında birisi hayatını kaybetmişse, örnek veriyorum. Sen suçu işliyorsun, ilerliyorsun, bir şey yapıyorsun ve bir kişi damdan düşüyor, ölüyor ya da bu polis muhabbeti oluyor. Birisi polis ateş açıyor, yanındaki ölüyor ya da bir eve giriyorsun. Evde mesela ev sahibi ateş açıyor, başka birisi ölüyor.
Örnek veriyorum, mesela ben buradan bir ateş açtım seni vurmaya ama mermim gitti komşuma değdi, komşum öldü. Orada aslında devlet burada gidip o evine giren kişiyi mahkemeye cinayetten yargılıyor. Bence çok adil bir şey. Düşünsene, sen o suçu zaten işlemeseydin ben o silahımı kullanıp o komşum, yanlışlıkla komşumu vurmayacaktım. Buradaki eleman zaten polislerden bu kaçışı yapmasaydı, polislere bu ciddi direnişi göstermeseydi, polislere bu silahı çekmeseydi zaten o polis silahını kullanmayacaktı. Ve bu ölüm gerçekleşmeyecekti. Bu agresifliği aslında şoför yaptı. Ama burada polis 25 yıl hapis alıyor. Bir de 25 yıl. Yani oha. Kasten öldürme. O kadar çok değineceğim şeyler var ki bu videoda hepsine değinemeyeceğim maalesef. Kasten öldürme. Kasten öldürmek ne demek arkadaşlar? Ben bilerek gelip seni öldürüyorum. Amacım seni öldürmek ve bunu başarıyorum. Polisin böyle bir şey zaten yok ki. Polise sorsana, ben o polisle konuşmadım şahsen. Bütün polislerle konuşun. Böyle bir durumda polis ateş açıyorsa, ben polise silah çekilmiş. Eğer bu doğruysa, ki neden doğru olmasın, böyle bir haber yapılıyor değil mi açık açık kamu içerisinde. Polis kendisini koruma amaçlı bir tehlike var. O tehlikeye doğru ateş açıyor ve tehlikeyi durdurmak istiyor. Kendisini korumak istiyor. Yani burada polisi tutuklayacaksan bile 25 yıl kasten adam öldürmek mi? Bence bu biraz fazla değil mi? Siz bana söyleyin. Hani şimdi Amerika'da suçlar var mesela birinci derece cinayet, ikinci derece cinayet. Bunun üçüncü derecesi mesela manslaughter, yani öldürmek istemedin. Yani böyle bir niyetin yoktu ama adam öldü. Yine bir ölümle suçlanıyorsun ama cinayet olmuyor. O birisinin ölümüne istemeden sebep verme gibi bir şey oluyor. Ulan buradaki <laughs> olayda direkt yani kasten adam öldürmeden yargılanıyor. Türkiye'deki arkadaşlar, açık açık söylüyorum. Ceza sistemi, bu yasalar ve bunlar nasıl uygulatıyor? Bence inanılmaz yanlış bu konularda. Açık açık söylüyorum. Gerçekten hakim ve savcı kardeşlerimizle, abilerimizle, yetkililerle çok muhabbet, sohbet etmek isterim bu konuyu. Tartışmak isterim bu konuyu. Yani bilimle, bilim, yani gerçek hayat, bilim, psikoloji, biyoloji bunlarla aynı hizada değil. Benim görüşüm bunlar. Aynı fikirdeyseniz yorum olarak yazın. Yetkiliyseniz, aynı fikirde değilseniz yazın bana, telefon numaramı vereceğim sizlere. Telefonda konuşalım. Türkiye'ye geldiğimde söz, siz bana gelmeyin, ben size geleceğim. Oturup yüz yüze konuşalım bunu. Gerçekten çok büyük sorunlar olduğunu düşünüyorum bu konuda. Bak, polis burada kasten adam öldürmeden 25 yıl hapis yiyor. Ben bunu inanılmaz adil olmadığını düşünüyorum. Bak, Oradaki kaçan arabaya ben ateş açar mıydım? Çünkü o pozisyonlarda kendimi buldum. Muhtemelen hayır. Benim açmamam bunun yanlış, yani başkası açarsa bunun yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Her polisin kırmızı çizgisi farklıdır. Orada o polis o anda ne hissetti, neyi biliyordu? Bunları mahkemeler ele almak zorundadır diye düşünüyorum. Şimdi polis arabanın içerisinde kim var, ne var bilmiyor. Ona bir silah çekilmiş ve polis bu silahı görüyor ve ona göre ateş açıyor. Eğer polis kendisini açıklayabiliyorsa bu konuda, ben orada ve yasalarla bu birebir aynı hizadaysa ben orada bir sorun göremiyorum. Ha yine de polisi tutuklayacaksın. Evet, bence araba uzaklaşmıştı. Zaten araba 50 metre uzaklaşmıştı. Sen neden hala ateş açmaya devam ettin? Örnek veriyorum. Eğer böyle bir şeyse okey, tamam. Orada polis biraz reckless, yani biraz bazı şeyleri ihmal etmiş olabilir. Okey. 25 yıl kasten adam öldürmek mi oluyor o zaman? Ben onunla da aynı fikirde değilim. Yani birisi burada, birisi burada oluyor. Benim düşüncelerim bunlar. Ama polisin silah kullanma yetkisi aslında bu konularda Türkiye'de biraz daha farklı. Amerika'da mesela biz kaçan bir kişi eğer onun kaçması kamuyu gerçekten ciddi bir tehlikeye koyacak. Gidip mesela adam karısını öldürmek için bizden kaçıyor ki eve gidecek, karısını öldürecek. Ya da adam bir polise sıktı, kaçmaya çalışıyor. O kişinin başka insanlara sıkması, başka polisler onu yakalamaya çalıştığında onları da vurup öldürmesi yani inanılmaz yüksek bir derece olduğu için o kaçarken o sıkılır. Mesela Diyarbakır'da bir tane Yunus polisi kendi kendine takılırken bir tane eleman geldi, tak göğsünden polisi bıçakladı hiçbir sebep yokken ve kaçmaya başladı. Tamam, o adamı sırtından akşama kadar vurursun. Okey, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde okey. Ama yok bir tanesi ciklet çaldı kaçtı. Yok işte arabayla sadece kaçtı. Bunların arkasından açamazsın ateşi, yoksa kötü şeylerle karşılaşırsın. Ama polislerin silah kullanma yetkisiyle alakalı bir yasa var. O kısmı size göstermek istiyorum. Bakalım o kısım bu olayla nasıl eşleşiyor. Evet arkadaşlar, polis silah kullanma yetkileriyle alakalı hepsini okumayacağım. Sizleri sıkmayayım ama C. Hakkında tutuklama, gözaltına alma, zorla getirme kararı veya yakalanma emri verilmiş olan kişilerin ya da suçüstü halinde şüphelinin yakalanmasını sağlamak amacıyla ve sağlayacak ölçüde. Suçüstü halinde şüphelinin yakalanmasını sağlamak amacıyla, ki orada suçüstü polislerden kaçıyor. Polislerin önünde göre göre bir suç işliyor. Ve sağlayacak ölçüde, bu kısmı öteki videolarımda da söyledim, şimdi de söylüyorum, sağlayacak ölçüde inanılmaz sakat. Bence yasanın bu kısmı kesinlikle %100 değişmeli. Çünkü ucu çok açık. Her türlü bunu yorumlayabilirsiniz. Sağlayacak ölçüde ne demek? Ben bir adamın topuğuna da sıksam, adam düştü yere topla aldım.
Kafasına da sıksam yakalıyorum. İki türlü de yakalıyorum. Canlı mı yakalayacak ölçüde? Cansız mı? Ne? Bunlar açık. Akşama kadar bunu tartışabilirsin. Ve kişi burada öyle bir şey ki yani bu yasa şu şekilde bence değişmeli. Burada açık açık hepsini söyleyemem de burada kamuya ciddi bir tehlike sunacak ve bu tehlike kaçınılmaz ise yakalamak, bunu durdurmak amaçlı diye yazılmalı. Yani tutuklama, gözaltına alma. Ben atıyorum 1000 dolar çaldım komşumdan. Çaldım, ben hırsızım abicim. Ve kaçıyorum. Bana silah mı sıkacaksın sen? Bence o da yanlış. Burada neyse bu var ama görünüşe göre, şu yasaya göre polis diyor ya da suçüstü halindeki şüphelinin yakalanmasını sağlamak amacıyla ve sağlayacak ölçüde polis silahını kullanabilir diyor. Burada polis yakalanma amacını bile geç. Burada polis kendisini koruma amaçlı aldığımız habere göre ona silah çekiliyor ve bu silah çekilmeye karşı bir kendi silahını kullanıyor ve maalesef önde olan bir kişi, başka bir kişi bu kurşunlara hedef olup hayatını kaybediyor. Burada bu şoförün hiç mi suçu yok abi? Aldığım bilgilere göre şoför sadece polislere görevini yaptırmamak ile 9 aydan 4 yıla kadar bir suçlama da suçlanıyor. Türkiye adalet sistemine buradan sesleniyorum. Hadi tamam polisi aldın 25 yıl. Kasten adam öldürmek ki inanılmaz haksız diye düşünüyorum bunu. Koydun içeri. Bu olayları başlatan zaten bu şoför. Bu kızın hayatını zaten o tehlikeye koyan bu şoför. Bu polislere o silahı çeken bu şoför. O polislerin o şekilde davranmasına sebep olan bu şoför. Hiç mi sorumluluğu yok bu şoförün? Bu kızın ölümüyle alakalı. Yok mu böyle bir yasa Türkiye'de? O çocuk kesinlikle bu kızın ölümüyle alakalı da suçlanmalı. Yani şurada adalet sisteminin iki tane çok büyük bir hata yaptığını düşünüyorum ben. Kendi düşüncelerimdir bunlar. Aynı fikirde olmayın. Lütfen yorum olarak yazın, konuşalım. Tekrar diyorum, yetkiliyseniz bana e-mail olarak yazın arkadaşlar. amerikaliaynasiz@gmail.com. Oradan kendim bir bir bakacağım. Bazen göremiyorum bütün e-mailleri ama kendim bir bir bakacağım. Telefon numara vereceğim sizlere. Telefonda konuşalım. Kameralı konuşalım. Türkiye'ye sürekli gidip geliyorum. Ofisinize ben geleceğim. Siz hiç bana da gelmeyin. Ben sizin ayağınıza geleceğim. Ama yani haklıya hak. Yani burada bence iki tane büyük yanlış bir şey var. Benim düşüncelerim bunlar. Ve benim de kalbim acıyor. 16 yaşında gencecik bir tane kız hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Ailesine sabırlar diliyorum buradan. Ama aynı zamanda arkadaşlar o çocuk artık kimse o arabadan kaçan Elleri kolları gezip dışarıda gezecek. Başka 16 yaşındakilerin hayatlarına belki son verdirecek. Belki gidip bir dahaki seferde polis öldürecek. Bilmiyorum yani. Ama o çocuğun ıslah olacağını düşünmüyorum ben. O kimse artık. Neyse. Bir de iddianameye bakalım. İddianamede ben herhangi bir silahla ilgili bir şey görmedim ama bir okuyalım bakalım iddianame ne diyor. Ki iddianame derken haberlerde yazılan iddianame. Bütün hepsi bizim elimizde yok. İddianame diyor ki Bakırköy Cumhuriyet Savcılığı tarafından hazırlanan iddianamede olay günü sanık polis memuru Mükremin Oğan ile mağdur Mehmet T'nin görevde oldukları ve sanık Serhat Kaya ile maktul Yağmur Alparslan'ın ise bir araçta seyir halinde oldukları aktarıldı. Sanık Kaya bizim Serhat Kaya bizim bu arabayı süren kişi oluyor. Mükremin Oğan da bizim hapse giren polis. Olay günü Basınköy Mahallesi'nde mevkide durdurma ve kimlik sorma görevi yapan polis memurları plakalı aracı dur ihtarında bulundu. Ancak aracın sürücüsü Serhat Kaya'nın uygulama noktasına girmesiyle önce yavaşladı, ardından hızlanarak kaçtığı anlatıldı. İddianamede Serhat Kaya'nın kaçarken aracını polis memuru Mehmet T'nin üzerine sürerek uzaklaştığı da belirtildi. Okay. Bunun üzerine Kaya'nın polis ekipleri tarafından takip edilmeye başlandığı ve aracın Yeni Bosna mevkide yan yola ters yönden giriş yaptığı, polis aracının kaçan araca çarptığı da iddianamede kaybedildi. Evet. Durdurdu. Bence çok isabetli. İddianamede araçlarından inen komiser yardımcısı Taner B ile sanık Mükremin Oğan'ın sanık Serhat Kaya'nın aracını durdurarak teslim olması amacıyla ateş açtıkları. Okey. Bak burada durdurarak teslim olması amacıyla ateş açtıkları. Allah arkadaşlar benim tecrübem mermilerle araçlar durmuyor. Öyle şey olmuyor yani. O yüzden biz araçlara silah sıkmıyoruz. Araçları durdurma amaçlı. Bak biz de araçlara akşama kadar silah sıkıyoruz. Ama aracın içerisinde bize ciddi bir tehlike var. O tehlikeyi durdurmak, kamu güvenliği, aynı zamanda kendimizi korumak amacıyla biz araçların içerisinde ateş açıyoruz. Ve tamamıyla yasal. Ama hiçbir zaman aracı durdurmak amaçlı bir araçların içerisinde ateş açmıyoruz. Bunu iddianame mi söylüyor yoksa bunu polisler ifadelerini verirken mi ben aracı durdurma amaçlı yaptım mı dedi bilmiyorum. Ama polisiniz izliyorsanız arkadaşlar bir araca hiçbir zaman durdurma amaçlı ateş açmıyorsunuz. Umarım anlamışsınızdır. Kendinizi koruma amaçlı ve bu tehlike kaçınılmaz ise yapılır bunlar. Devam ediyoruz. Bakalım ondan sonra ne demiş?
Bu mermilerinden birinin de aracın sağ ön koltuğunda oturan Yağmur Alparslan isimli çocuğa isabet ettiği ve çocuğun ölümüne neden olduğu ifadelerinde yer verildi. İddianamede yapılan incelemeler sonucunda sanık polis memuru Mükremin Oğan'ın silahında herhangi bir arızaya rastlanmadığını belirtirken, Yağmur Alparslan'ın içinde bulunduğu aracın koyu film ile kaplı olması nedeniyle sürücü ve yolcunun görünmesinin mümkün olmadığını ifadeleri verildi. Ya şimdi görünmesi mümkün olmayabilir. Ama şoför kısmı neresi sana tehlike şoför kısmından geldi. Şoför kısmına ateş açabilirsin. Şimdi dünyanın en iyi atıcılarını da getir. Bak ben iyi bir atıcı olduğumu düşünüyorum. Türkiye'de benim 10.000 katım <laughs> daha çok daha iyi atıcılar var. Onlarla da konuşabilirsiniz. Bir araç zaten hareket halinde, sen kendin hareket halindesin ve yüksek bir adrenalin var. Bunların üçünü bir araya getirdiğin zaman senin isabet oranı inanılmaz düşüyor. Bu da bir tehlike. O yüzden polisler silahını kullanmadan önce çok ciddi şeyleri göz önünde bulundurup ona göre kararlarını verip ve ona göre davranmaları gerekiyor. Ve bu genelde bir saniye içerisinde oluyor. Senin benim burada rahat koltuğumuza otururken verdiğimiz kararlar gibi değil. O yüzden bir hakim bir polise ceza verirken bir savcı bunları ele alırken polisin o anda ne bildiği ve ne hissettiği, yani o anki adrenali de hissederek ona göre kararlarını vermeli. Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle. Yasalar böyle. Yani yüksek mahkeme buna karar veriyor. Bir hakim kararını verirken öyle keyfi oturduğu şekilde ha yok bak orada bu olmalıydı, şu olmalıydı. Olmaz. O anda polisin bilgisi neydi ve polis ne hissediyordu? Ona göre. Ve tabii bu kararları verirken reasonableness diye bir şey var. Ortalama bir polislerle konuştuğun zaman o polisler o anda nasıl bir müdahale verirdi? Onu da ele almak gerekiyor. Neyse ondan dolayı bu isabet oranı ki ben tekrar diyorum araştırmalarımda yetkililerle de konuştuğumda bu isabet yerine çok önem veriliyor Türkiye'de. Neden işte göğsüne atıldı da neden bacağına atılmadı, neden kafasına sıktığında neden göğsüne sıkmadın? Ah bak Türkiye Cumhuriyeti, keşke bana bir gün fırsat verirseniz gelip oraya bu zor kullanmayla alakalı eğitimler vermek istiyorum. Ben Türkiye'de hocalarımız yok falan demiyorum. Kimse hemen kızmasın sen kimsin diye. Ben kim olduğumu çok iyi biliyorum. Kendi kapasitemi de çok iyi biliyorum. Ve gördüğüm birçok şeye göre Türkiye'de bu eksikliği de açık açık görüyorum.
Zor kullanma, işte bu silah, isabet oranı, atış falan, bunlar aslında alakasız şeyler arkadaşlar. Senin önünde bir tehlike vardır. Doğrultursun silahına. O tehlikeyi durdurmak için ateşini açarsın. Tehlike durduğu zaman ateş açmayı bırakırsın. Bu kadar basit. Çok karışık ama bu kadar da basit aynı zamanda. Bunu işte hakim arkadaşlar, savcı arkadaşlar, avukat arkadaşlar, kamu çok inanılmaz daha fazla karmaşa haline getiriyor. Yok işte kafasına atılmaz, göğsüne atılır, göğsüne atarken bacağına atarsın, neden şu kolunu vurmadın? Bunları yapmak imkansız. Ben iyi bir atıcıyım. Ben o anda arabaya atış açtığım zaman o mermi neresine gelecek bilmiyorum. Tek bildiğim şey kişiye doğru atışımı yapıyorum ve amacım o kişiyi vurup etkisiz hale getirmek, o tehlikeyi o anda durdurmak. Atarken ensesine mi geldi, kafasına mı geldi, poposuna mı geldi, ayak parmağına mı geldi bilmiyorum. Ben o yüzden ateşimi açıyorum ta ki durana kadar. O tehlike durana kadar. Amaç o. Neyse, anladınız arkadaşlar. Ondan sonra iddianamede polis memuru Mükremin Oğan'ın hakkında olası kasta ölüme neden olma suçundan 20'den 25 yıla kadar, makul yağmur arpaslarının içinde hayatını kaybettiği aracın sürücüsü Serhat Kaya hakkında ise görevi yaptırmamak için direnme suçundan 9 aydan 4 yıla, 4 yıl 6 aya hapis cezası istenildi. Neyse arkadaşlar, siz anladınız, konu bundan ibaret. Sizler neler düşünüyorsunuz? Ben şahsen o polis, şimdi ben o polis ne düşünüyordu, ne hissediyordu, tam olarak ne gördü bilemiyorum. Zaten bilgiler bayağı kısıtlı. Ama ona bir silah çekilmişse, polisin ona direkt müdahale vermesi kendi silahıyla inanılmaz doğal hem de yasal. Ama maalesef Türkiye'de bir ölüme neden varsa otomatik tutuklanıyorsun. Siyah beyaz olan bir konularda tamamıyla haklısın. Beraat ediyorsun ama yine de sicilinde artık bir cinayet yazıyor. Böyle durumlarda da eğer beraat etmiyorsan 25 yıl yiyorsun. Bunun ortası yok. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde bir adam gidip öteki adama tak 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 planlı bir şekilde gidiyor, adamı öldürüyor, evine gidiyor. O adamı tutukladığında 25 yıl yiyorsun sen zaten. O adam genelde 25 yıl alıyor, 20-25 yıl alıyor. Bu polisin 20-25 yıl alması benim aklım, hayalim. Alamıyor, anlayamıyorum. Siz anlatın bana, siz beni eğitin. Ve bu Serhat Kaya denen elemanın bu kızın ölümüyle hiçbir şekilde suçlanmaması zaten bu kekin üzerine olan güzel bir krema. Güzel bir kiraz oluyor. Benim düşüncem bu.
Neyse. Arkadaşlar, yorumlarım bu kadar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Aynı fikirde misiniz, değil misiniz? Yorum olarak yazın. Tekrar diyorum, Amerikalı Aynasız bu kanalı takip etmiyorsanız abone değilsiniz. Abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Ve sizlere bu tür videoları yapmaya devam ederim. Umarım bunlar eğitici, bilgilendirici oluyordur sizler için. Elimden geldiğince bunları yapmaya devam edeceğim, siz destek verdiğiniz sürece. Aynı zamanda Instagram Amerikalı Aynasız. Tekrar diyorum, Z'sine kadar yazmanız gerekiyor, yoksa hesabım ortaya çıkmıyor. Twitter'da var Amerikalı Aynasız, ilginizi çekiyorsa. Neyse arkadaşlar, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.